Senin yaptığın gibi mi yapayım? Hı? Beni duyabiliyor musun? Ha? Duymuyorsun. Hiç konuşmayacak mısın? İletişim kurmayacak mıyız? Tamam, başlıyoruz. Bakalım. Başlıyorum. Istakoz.
Siroz.
Istakoz.
Salyangoz.
Ne alaka ya? Bana bak, odaklan. Is, is. S'lerde ağzım kayıyor biraz.
Ne?
Is, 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 is.
Iz.
Istakoz.
Istakoz.
İşte yani böyle böyle ağzı açmak gerekiyor. Senin yapmadığın şeyi yapıyorum. Box.
Borç.
Box. Box.
Borç.
Box, box.
Boş. Borç. Borç.
Box, box.
Borç. <laughs> Ne abi ya? Boz.
Box.
Boks. Ha.
Kamera.
Kamera.
Ya ama çok iyi yapıyorum ya.
Mükemmelim.
O mu şimdi fazla bilmiş olacak?
Şu an ne diyorsun bilmiyorum ama mükemmelim.
Yönetmenim. Palyaço.
Palyaço.
Bence çok hiç adil değil. Biraz onun gibi yapacağım.
<laughs> Ya düzgün yap ya.
Reçete.
Ya düzgün yap ya. <laughs>
Senin yaptığın gibi yapıyorum.
Ben böyle bir şey yapmıyorum, sallama.
<laughs> Ya öyle yapıyorsun.
Hadi.
Reçete. Reçete.
Tencere.
R. R.
Z.
Reçete. R. R.
N.
R.
Reçete. Bayağı iyiyim. Hep diyorum kitap oku diye söylüyorum, hep okumuyorsun.
Ajanda. Ajanda.
Arşante.
Ajanda.
Asansör.
Evet.
Asansör mü?
Hayır. A.
A.
Jan.
Dişine bir şey kalmış. Ne yedin öğle yemeğinde? Galiba et döner.
Ajanda.
R.
A.
A.
Jan.
Ajan.
Da.
Ajanda.
Bu ne ya? Muayene. Muayene. <laughs> Bunu anlamayacaksın. <laughs> Nasıl yapacağım?
Muharrem.
Muayene. Muayenem. Muayene.
Muharebe.
Ya yaklaştın. Muayene.
Muhakeme.
Muayene.
Muhazara ne? Şu an hiç pasım yok, farkındasın değil mi?
Evet, çünkü çok güzel anlatıyorum. Muayene.
Muharebe.
Muayene. Ya ben pas hadi.
Muhakere.
Pas.
<laughs> Muha.
Hadi pas bu ya.
Bir anlatmaya çalış böyle. Kese kese anlat.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Bağırma bağırma.
Burada herkes seni duyabiliyor.
Ben kendimi duymam lazım konuşurken.
Muayene.
Bak kese kese anlatalım. Mu.
Taklidini yaparsan bu oyunu burada bitiriyorum artık.
Mu. Bak hece hece gidelim. Mu.
Mu. A.
Ha.
Y. Yene.
Muayene. Ha. Mükemmelim.
Tamam ya.
Profiterol.
Filozof.
Bu, ay bu değil. <laughs> Niye bakıyorsun?
<laughs>
Profiterol.
Profesör.
Profiterol.
Ha, profiterol.
Efendim?
Profiterol. Terör.
Yanlış söylüyoruz galiba, bir dakika. Profiterol diye bir şey yok.
Profet. <laughs> Aa bildim ya, bana ne?
Profiterol.
Profiterol.
Bu sayılıyor mu?
Profiterol. Profiterol.
Profiterol.
Profesör.
Profiterol.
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 Terminator ne? Bildim sen at artık şunu.
Bildim mi? Yabancılaştım kelimeye. Şu an doğru mu yazıyor? Doğru mu söylüyorum?
Bak profiterol değil mi?
Doğru şeyden mi bahsediyoruz?
Bu tatlı değil mi?
Evet, evet.
Profiterol. Doğru bilmiyor muyum şimdi?
Doğru, doğru. Yanlış söylüyorsun.
E. Prof. <laughs> Profe, profa, profiterol. Ay.
Ya bunu bence saymamamız gerekiyor. YouTube. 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 <laughs> Senin anlayacağın şekilde söylüyorum. YouTube.
Bu ne ya? Turp, kuşburnu. Söyle. Hayır böyle bir şey yapma, aç şu ağzını ya.
YouTube. <laughs> Bunu açılmıyor.
Hayır böyle. Mesela ku, üzüm, ö, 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 ne?
You. You, you. You. YouTube. <laughs> Bunu kim bulduysa yani hani.
Bu ne abi?
Kanalımız YouTube.
Hayır şu an bilerek söylemiyorsun. Ü, lü, lü.
You, you. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
You. YouTube.
Ne?
Hareketle gösteremiyor muyum?
Üzüm, dürüm.
You, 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 you.
Ü, ru.
English. <laughs> Can you speak English?
İş.
YouTube. Paste.
Hayır.
Bak bunu anlıyorsun.
Ru, R, R ile mi başlıyor?
Hayır. You.
Bu ne abi?
You.
Ru.
You. You.
Ne yapıyorsun ya?
Sen devam et.
Mesela ilk harfini söyle. R, U, Ü.
Y.
İlk harf R mi?
Y.
L, L, R.
Y.
Bu ne?
Pasta ya. Çok sıkıldım bu kelime.
L.
Y. Ready. Y.
İlk harfi L mi?
Y.
R, H, T, E.
Hayır. Devam. A, B, C, D, E.
Böyle bak.
Devam et. A, B, C, A, B, C, D, E.
Hayır.
Söyle.
K, K.
Devam et. Ben dur diyeceğim sana be.
Yani K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, T, U, Ü, V, Y, S, V, <laughs> V, U,
Yani. Evet. Devam. Devam. Ondan sonrası.
V, Y, Ha,
Heh. YouTube.
Y, U, yüzük, U, U, yum.
Ha, Y. YouTube. YouTube. You. YouTube. Ya, çok sinir bozucu.
A, bu ne abi? Yum, yum.
Paste!
U, U, son.
Paste, pas. Lütfen pas der misin?
U, tamam, U.
<laughs> YouTube.
Ya son kez yap. Tamam pas abi o zaman. Pas yani.
Ah tamam, bunu bilemedim.
Ne?
YouTube.
Böyle yapmıyorsun.
Herkes gördü ne kadar düzgün anlattığımı.
YouTube. Çok yanlış.
Bunu bilemedim. Arabesk. Arabesk.
Araba.
Arabesk.
Arabas. Arabas. Devam.
Ara.
Ara.
Besk. Besk.
Arapati ne ya?
Arabesk, besk. Arabesk, pop, caz, alaturka, sırtın.
Aragaz.
Arabesk. Arabesk.
Yapamıyorsun şu an. Yapamıyorsun. Cidden yapamıyorsun.
Arabesk. B, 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 B.
P. B. B.
Bes.
Bir akşam yemeği yiyebiliriz, kabul ediyorum.
Nasıl komik?
Bu ne?
Arabesk.
Arabesk. Ha, tamam. Çok kötüsün cidden söyleyeyim. Neyse.
<laughs> Son. Son.
Tamam.
Makyaj.
Plaj.
Makyaj.
Bandaj.
Mak. Mak. <laughs>
Normal şey söyle, ne bu?
Mak.
Ya şimdi yani kazanmamı istemiyorsun. Tamam sen kazandın. Al hepsini sen bildin. Al. Sen bildin bunları. Hadi.
Makyaj. Gösteremiyorum değil mi? Mak.
Park.
Mak.
Park.
Ma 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 ma. Ma ma. Makyaj.
Pasaj.
Sonumuz hiç iyi olmayacak. Mak.
Ma.
Mak.
Ma.
Mak.
Makyaj. Ha tamam.
Abi maktan da yani bunu nasıl anladıysa yani.
Bitti.
Bitti. Bak sen anlama özürlüsün. Yok tam tersi.
Alakası yok. Ben sen anlama özür dilerim.
<laughs>
Tam tersi. <laughs> Evet, bana şöyle yapıyorsun. Kameraya doğru yapıyorum. Cilveler yapıyorsun hepsinde. Ya bu ne?
Şöyle şeyler yapmıyorum. İzleyeceğiz.
Nasıl yaptın, bana yapar mısın?
You dedim. Önce böyle yaptım bak.
Hı.
YouTube. <laughs> Ya bunu anlamıyorsun.
Tamam, komikmiş de o.
YouTube. Burada anlaşılmayacak ne var? Ya.
Tamam ben kazandım değil mi şimdi? Tamam.
Ne, sen mi kazandın? Kim kazandı?